Moda ve tasarımla başlayalım. Mezopotamya'nın birleştirici gücü asırlar sonra Türkiye ve İtalya'nın ortak kültür ve tasarım projesi Enheduanna'ya ilham verdi. Bahçeşehir Üniversitesi, Avrupa Tasarım Enstitüsü, İtalyan Kültür Merkezi ve Rahmi Koç Müzesi paydaşlığında hazırlanan projenin tanıtımı bir basın toplantısıyla yapıldı. Bakalım tasarımcılar Mezopotamya'nın büyülü dünyasını nasıl aralamış?
Anadolu'nun farklı bölgelerinden yirmi dokuma kumaşı seçilecek. Bu kumaşlarla Türk ve İtalyan modacılar Mezopotamya'nın ilham veren on iki kadını için giysiler tasarlayacak. Medeniyetin doğduğu Mezopotamya'nın büyülü dünyası Enheduanna projesiyle bugüne taşınacak.
Enheduanna projesi en başta ilhamını Mezopotamya topraklarından alıyor. Ve burada kadının gücüne, mücadelesine, yeniden doğuşuna ışık tutarak aslında bugüne ve geleceğe ilham olmayı hedefleyen bir proje. Bu projenin farkı kendi değerlerimizi bir başkasının gözünden anlamaya, görmeye ve uluslararası bakış açısı kazandırmaya çalışmamız.
Proje adını dünya tarihinin en eski yazarı, şairi ve gökbilimci kadını olarak bilinen Akad Kralı Sargon'un kızı Enheduanna'dan alıyor. Proje için iki ülkenin bilim insanlarından oluşan tarih ve kültür kurulları oluşturuldu.
sekiz aylık bir projeden bahsediyoruz aslında. Ocak ayının yirmi dört ve yirmi beşinde başlayan iki seçim günü olacak. İtalyan ve Türk bilim adamlarından oluşan iki bilim kurulu oluşturduk. Bunlardan biri tarih kurulu. Tarih kurulu, tarih öncesi dönemlerde yaşamış kadınları bizim için değerlendirerek hangi on iki kadın için tasarım yapacağımızı seçecek. Devamında coğrafi işaretli Anadolu dokuma kumaşlarından hangilerinin uluslararası konjüktürde daha fazla popüler olabileceğine karar verecek bir kültür kurulu değerlendirmesi gelecek. Seçilen kumaşlar İtalyan tasarımcılar mentörlüğünde genç Türk moda tasarımcıları tarafından tasarlanan kıyafetlerin e, ham maddesini oluşturacak.
Projenin ilham kaynaklarından biri de N T V'de yayınlanan Anadolu'nun yüzlerce yıllık tarihi ve kültürel mirasını modern tasarımlara dönüştüren Dilek Hanif'in sunduğu Halkın Sanatı programı olmuş.
Dilek Hanif'in programını çok ilgiyle takip ettik. Bu program sayesinde de aslında bu konuya duyarlılığımızın arttığını da söyleyebiliriz. Burada bizim yaptığımız kendi kültürümüze bu sefer başka bir kültürün, başka bir bakış açısının aracılığıyla incelemek.
Proje sonunda tasarlanan kıyafetler on beş Mayıs'ta Rahmi Koç Müzesi'nde sergilenecek.